Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Vestel B M dört yüz bir bulaşık makinesinin parlatıcı ayarı ve tuz ayarı nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağız. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar makinemiz kapalı pozisyonda olacak. Kullanacağımız tuş başla bekle. Bu tuşu bir tık sağa çevireceğiz. Buradan elimizi çekmeyeceğiz. Yöntem şu. Buna bastık. Bir tık çevirdik, bekliyoruz. Bakın ekranda otuz yazısı yazacak. Bekliyoruz. Bekliyoruz. S L yazdı. Yanıp söndü. L üç. Bu şu anda parlatıcımızın ayarı. Yani üç ayarında. Buradan iki, bir, üç, dört, beş, altı şeklinde değiştiriyoruz. İdeal ayar genelde Türkiye için üç kullanılıyor. Son bıraktığınız ayar direkt olarak hafızada kalıyor. Ondan sonra kapatarak işlemi bitiriyoruz. Gelelim parlatıcı ayarına. Parlatıcı ayarı için kapağı açıyorsunuz. Bakın burada parlatıcı gözümüz var. Şunu çevirip çıkarıyorsunuz. Buradan tornavidayla geniş ağızlı bir şey de olur. Buradan çevirerek bunu parlatıcıyı ayarlıyorsunuz. Bunun ayarı üçte. iki, bir. Bu şekilde ayarlanıyor. İşlemi bitiriyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Easy tabii ki de. Kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.